Selam. Selam. Bugün Türkiye ve Gürcistan'ı müttefikli savaştıracağım ve sadece birkaç tane ülke destek verebilecek. Gürcistan'ın yanındaki devletler Ermenistan ve Yunanistan. Türkiye'nin yanında ise Azerbaycan ve Ukrayna yer alıyordu. Savaş başladı ve öncelikle Ermenistan bir kısım askerini Azerbaycan'a gönderdi ve Karabağ üzerinden Azerbaycan'a saldırmaya başladı. Ermeniler öncelikle bu bölge üzerinden saldırdılar ve ardından birkaç toprağı ele geçirdiler. Azerbaycan bunu gördü ve bir kısım askerini o kısma gönderdi. Ermeniler rahat durmadı ve bunun yanında Nahçıvan'ı da işgal etti. Fakat Azerbaycanlılar hızlı bir şekilde Kurt Karabağ'ı kurtardılar. Yunanistan ise Doğu bu taraftan saldırdı ve Türkiye'den toprak alımlarına başladı. Ardından Kıbrıs adasında da krizler başladı ve Yunanistan'ın yardımını alan Güney Kıbrıs Rum yönetimi hızlı bir şekilde Kıbrıs'ı ele geçirdi. Ardından Kıbrıs artık Rum kesimi oldu. Yunanistan Türkiye'den toprak alırken Türkiye başka bir bölgede uğraşmadığı için oraya odaklanabilirdi. Ardından şöyle bir şey düşündü ve elli bin tane yedek, yirmi bin tane de aktif asker gönderdi ve hızlıca ilerleyerek Yunanistan'ı geri püskürttü ve kendi bölgesine çekti. Ardından Türkiye boşta durmadı ve Kıbrıs asker çıkartıp Kıbrıs'ı aldı. Ardından Yunan adalarına askerlerini çıkarttı ve buralarda Türk hakimiyetine alındı. Ardından Yunanlar toprak kaybetmeye başladı. Ve Yunanistan dur, dur ve savaştan çekildiğini açıkladı. Gürcistan ise Ukrayna'nın yardım gönderememesi için bir engel oluşturdular. Fakat Ukrayna bunun üzerine savaş uçaklarıyla orayı bombaladı. Ardından Karadeniz üzerinden Türkiye'ye silah yardımı yaptı. Azerbaycan ile Ermenistan durumuna bakarsak Azeriler hızlı bir şekilde başkent Yerevan'a kadar yaklaştı. Gürcistan bunu gördü ve askerlerini Azerbaycan sınırına gönderdi. Türkiye de bunu görünce kendi askerlerini Gürcistan sınırına gönderdi. Azerbaycan ise mecburi Ermenistan'dan çekilmek zorunda kaldı ve Gürcistan'la savaşmaya başladı. Gürcistan ise iki taraftan saldırı altındaydı ve başkent Tiflis çok yakın bir bölgede olduğu için Türk ordusu şimdiden kapısına dayandı. Üzerine Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye'yi oyalamak için öncelikle Nahçıvan'ı yeniden işgal etti. Ardından Iğdır'ı almayı başardı.
Türk ordusu öncelikle bu kısımdan ilerlemeye başladı. Bunun üzerine Ermeniler bunu gördü ve daha hızlı ilerleyince Türk ordusu oradan saldırılarını durdurdu ve geri çekildi. Ardından Türk ordusu öncelikle Yunanistan cephesindeki oradaki Yunanistan cephesindeki askerlerini oraya gönderdi ve hızlı bir şekilde geri aldı. Ardından Türkiye Nahçıvan üzerinden Ermenilere saldırdı ve çok geçmeden ele geçirdi. Ardından başkent Yerevan'da düşünce Ermenistan savaş kaybedeni olarak sayıldı. Ardından Azerbaycan Cumhuriyeti de Gürcistan'ın başkenti Tiflis'e yaklaşmıştı. Türkiye de aynı şekilde Tiflis'i kuşattı. Ardından Tiflis hızlı bir şekilde düştü. Bunun üzerine Gürcistan barış istedi ve barışa göre Türkiye'ye beş yüz milyon dolar ödeyecek ve Batum kenti de Türk hakimiyetine alınacaktı. Yunanistan yani Gürcistan ise bu bu işten dolayı parasız kalmıştı ve yeniden kendini geliştirmek için çalışmalara başladı. Ve kazananlar Türkiye ve müttefikleri oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bana destek verebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.